Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde çizgi türlerini ayarlamayı görmüştük. Bu derste ise bir de çizgi kalınlıklarına bakalım. Örneğin getirelim arkadaşlar. Buraya ben bir tane daha circle'ıma basayım. Bir tane daha daire çizeyim ve bunların çizgi kalınlıklarını farklı farklı çizelim. Bakın üzerine tıkladığınız zaman özellikle arkadaşlar bu çizgi kalınlıklarını biz katmanlardan ayarlayacağız. Bu bize nerede yarayacak? Bu bize çıktı alırken yarayacak. Çünkü arkadaşlar ölçü çizgilerinin kalınlıklarıyla çizgilerin kalınlıkları birbirinden farklıdır. Kesik çizginin kalınlığı farklıdır. Eksen çizgisinin kalınlığı farklıdır ki resim okunabilir olsun. Yani ölçü çizgileriyle gerçek çizim çizgilerinin normal sürekli çizgilerimizin kalınlıklarını aynı yaparsak resimimiz okunmaz hale gelir. Bunu şimdilik buradan nasıl ayarlıyoruz onu görelim. Çizgi tipini seçtikten sonra bakın şuraya gelip ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Çizgi kalınlıklarını değiştirebilirsiniz. Bunu da değiştireyim. Buraya da geldim. Şuradan da şunu seçelim. Fakat hali hazırda şu anda gördüğümüz gibi çizgi tiplerini değiştirsem de çizgi kalınlıklarını, fakat kalınlıklar değişmedi. Sebebi de arkadaşlar line weight'imin kapalı olması. Line weight aslında durum araç çubuğunda gözüken bir komut. Fakat şu anda burada yok. Hemen şuradaki sağ köşedeki customization'a tıkladığınız zaman buradan geliyorum arkadaşlar. Line weight'imi açtım. Ve bakın line weight'im buraya geldi. Line weight show off seçeneğine tıkladığınız zaman bakın gördüğünüz gibi çizgi kalınlıklarımı ne yapabiliyorum arkadaşlar? Çok rahat görebiliyorum. Eğer ki buradakinin çizgi kalınlığını değiştirmemişiz demek ki tıkladığım zaman farklı çizgi kalınlıklarında ne yapabilirim? Çizgilerde oluşturabilirim. Fakat çizgi kalınlıklarını resimde görmenin bir manası yok. Biz bunu daha çok çıktıda göreceğiz. O yüzden dolayı arkadaşlar genellikle bunu kapalı tutacağız.